Posta kandı dost. Yine baştan kilowatt çarpı bin ton gel ye. Kabahat bende dost dost pembe. Dost pembe dost acı kahve posta kandı dost. Çukursuz yok yol, yolumda çukurum bol. Yaşamsa sanki bir tez, inekli kar etmeksizin çalışmak gene de pes. Etme bu uzun bir hol, boş lafın yeridir raf. Kırık kanat uçurmaz, hareket gerekir kalk. Balakmış hangi daldan, bir bilsem harbi dalacağım. El alem olmuş hep han, alemde kaçık ki prof. Ben evin delisi kork, aklımda birikmiş props. Bir anda söndüler puf, ve rapten aldığım hassa benim verdiğim gaz. Elimde kupada yok, enerjim bitmez ancak taklit edildikçe değiştim. Bu çok daha bir değişim, sineklik taktım canıma, kulaklıktan ses geçmez. Sulak alanlar azaldıkça sular aktıkça boşa. Ne yaparsa yapsın insan yeter ki gitsin hoşa. İster beğen ister beğenme zaten benim hep koşan. Eşeğin anlamadığı tek şey değildir hoş laf. Kilowatt çarpı bin ton gel ye. Kabahat bende dost dost pembe. Dost pembe dost acı kahve posta kandı dost. Yine baştan kilowatt çarpı bin ton gel ye. Kabahat bende dost dost pembe. Dost pembe dost acı kahve posta kandı dost. Gerilim çok yüksek, ateşli her kitle bir kütle çarparsa dünyaya tam takdim. Ben mi katlettim, ben mi bomba attım? Ormanları ben yakıp ben mi ağlattım? Savaşı ben açıp acı ben mi başlattım? İşlemler üretip hayat mı zorlaştırdım? İşlemler üretip hayat mı zorlaştırdık? Kitle imha silahlarını biz mi icat ettik? Şöyle icap etti, biz hep müzik yaptık. Her bir kifayetsiz ekip insan sattı. Kadrolaştık iyice, kadrolaştırdılar memleketi. Kablolarla boğdular Yüksek gerilim çemberi. Dertli gibi görünmekte usta olan şeytandır. Gerçek derdi olanı ezen ise insandır. Mercek altındayız, gerçeküstü hayatlar. Gerçeklerden bahseden her düşünce hep mi bayatlar? Kilowatt çarpı bin ton gel ye. Kabahat bende dost dost pembe. Dost pembe dost acı kahve posta kandı dost. Yine baştan kilowatt çarpı bin ton gel ye. Kabahat bende dost dost pembe. Dost pembe dost acı kahve posta kandı dost. Tepininiz haydi hepiniz hepiniz emindesiniz nesiniz zehiri bir temin ediniz zehirlediniz ne bok yerseniz yiyiniz ilgilendirmezsiniz bir nebze işiniz biter birlikte benzin. Kilowatt çarpı bin ton gel ye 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 ye. Kilowatt çarpı bin ton gel ye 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 ye. Kilowatt çarpı bin ton gel ye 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 ye. Kilowatt çarpı bin ton gel ye ye ye. Edis Hafızoğlu.